İlk düdük geliyor. Başarılar Beşiktaş Safi Çimento. Umarız bu yolun sonu bir final heyecanı olacak. EHF Erkekler Avrupa Kupası'nda mesainin sonunda umarız bir final heyecanı yaşayacağız. Zayets topu kaybetti ve hücum bizim. Şimdi Harun kaleciyle karşı karşıya ve açılış yapıyor. Enis Harun Hacıoğlu. Beşiktaş Safi Çimento durumu 1-1'e getirdi. Hızlı hücum, Baran kanada indi. Harun atışı top ağlara gitti. Harun Hacıoğlu 3. sayısını buluyor. Yeniden öne geçiyor Beşiktaş Safi Çimento. Bu arada blokta zayıflayan top Mehmet Emre'de kaldı. Yine bir hızlı hücum şansı yakaladık. Peña ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir gol attı. Atış top ağlarda. Svetsko'dan üst üste goller. Farkı işte bu sayıyla beraber 7'ye kadar çıkardı. Temsilcimiz Beşiktaş Safi Çimento 7. dakika itibariyle 4-4'lük skor yansımıştı. Şu an 13 dakikadır gol yemiyoruz. Bir gol daha Peña'dan. Yine Peña ilerledi. Castro Peña 4. sayısını kaydetti. Farkı 11'e çıkardı. Beşiktaş Safi Çimento çok rahat. Dubovik top ağlarda. Serhiy Dubovik. Svetsko'nun yakın savunması. Bu arada inanılmaz bir hata geldi ve Eyüp Arda kaleciyle karşı karşıya kalarak cezayı kesti. Eyüp Arda Yıldız'ın ilk sayısı. Bir de talihsizlik yaşadı aslında az önce. İşte burada Zayets adeta asist yaptı Eyüp Arda'ya. Eyüp Arda son 10 saniye. Top kaybı. Hızlı hücum şansını yakalayan şimdi Donbas oldu. Siren sesi duyuldu. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Zanimones burada. Elinden çıkartamadı çünkü siren sesi duyulmuştu. Ve ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. İlk yarı skoru Beşiktaş Safi Çimento 22, Donbas 9. Baran, hayır Svetsko, top ağlarda gol. Az önce asist yapmıştı. Toplamda bu sayıyla beraber 6'ya ulaştı. Zanimonets, Kukuşin atış topu ağlarda.
Atış topu ağlarda Peña. İkinci yarıdaki ilk sayısı. İlk yarıda 4 golü vardı. Ozan'ı gördü. Ozan atış direkten dönüyor. Şanssızlık. Ömer Ozan Arifoğlu. İlk yarıda 2 golü var Ömer Ozan'ın. Bu arada hızlı hücum şansı yakalayan Donbas da cezayı kesiyor. Savunmaya dönemedik. Uzaktan bir deneme, top ağlarda gol. Kukuşin son saniyede golü buldu. Artık skoru da netleştirmiş oldu. Yine skoru paylaşalım. Beşiktaş Safi Çimento 41, Donbas 30 maçın skoru.